Sizin aslında ekonomi yönünüz öne çıkarken uzun zamanda Dışişleri Bakanı olduğunuz hep ikinci planda kalıyor. Aslında uzun zaman Dışişleri Bakanlığı yaptınız. Türkiye sizi Dışişleri Bakanlığı'nı bıraktıktan sonra Mısır'la ilişkileri bir daha düzelmeyecek hale geldi. Fakat tabii uzun süre hepimizin gördüğü üzere Türkiye Mısır'da bir taraf haline geldi. Hatta Rabia isimli bir artık sembolü bile oldu AK Parti'nin. Bugün ise oradan geri dönülüyor.
Ama o sembol artık pek kullanılmıyor.
Evet, yani bugün Dışişleri Bakanı iki ülkenin görüşeceğini söylüyor. Sayın Cumhurbaşkanı da daha önce Sisi var diye masaya oturmamıştı hatırlarsınız. Birleşmiş Milletler toplantısında iki kere. Hatta Abdullah Gül Sisi'yi kutladığında biz darbecileri kutlamayız demişti o tarihte de. Evet. Şimdi de Sayın Cumhurbaşkanı biz Mısır'ı Yunanistan'la aynı yerde görmek istemiyoruz dedi. Siz bu 8 yıl...
Mısır halkıyla Yunan halkını dedi.
Evet. Ama
Yani orada da yine iç siyasete oynamak var yani.
nasıl değerlendiriyorsunuz bu Rabia'daki yani bu dönüşümü? 2011'de Mısır'la bozulan ilişkilerin 8 yıl sonra, ne 8 yıl olur mu? Özür dilerim. 2013'te bozulan ilişkiler 8 yıl sonra bugün Türkiye tarafından onarılmak isteniyor ve biz Büyükelçimizi çektik. Herhalde maslahat güzarımız var ama bir yandan da Dışişleri Bakanı görüşmeye gönderdik.
Şöyle biz yıllarca Türkiye'de dış politikada bazı prensipler üzerinde hareket ettik. Bu prensiplerden en önemlileri nedir? Mesela yurtta barış, cihanda barış değil mi? Yani barış odaklı bir bakış. Yani şu anda Türkiye bir saldırgan rejim olarak algılanıyor dışarıda. Saldırgan, böyle hır arayan, bir kavga olsa da ceketimi çıkarıp dövüşmeye başlasam falan. Algı bu. Dünyadaki algı bu. Ve yıllarca bir başka önemli prensip neydi? Başka ülkelerin iç siyasetlerine karışmamak. Yani iç işleri ayrı, iç siyaset ayrı yani. Ama iç siyasetine karışmamak önemli bir ilkeydi. Ve ben Dışişleri Bakanlığı'ndan ayrıldığım güne kadar buna çok özen gösterdik. Ve Dışişleri Bakanlığı'ndaki liyakat sisteminde son güne kadar korumaya çalıştık. Mesela bana çok baskı yaptılar. Dışarıdan büyükelçi atamanız konusunda. Yani meslek...
Sizin döneminizde milletvekilleri atandı mı büyükelçi olarak?
Hayır, hayır, ben yapmadım ki. Vaki değil.
Ama böyle bir baskı vardı.
Baskı vardı tabii. Bir sürü isim gönderiyorlardı. Şunu büyükelçi yapalım, bunu büyükelçi yapalım. Ya peki kriteri nedir? Bakanlar Kurulu'nun yetkisi var mı? Var o günkü Bakanlar Kurulu'nun. Yani diyelim ki işte kameraman arkadaşımızı Bakanlar Kurulu kararıyla biz büyükelçi yapabiliriz yani. Kanun buna izin veriyordu. Ama Bakanlar Kurulu ne demek? 25 tane imza, bakan imzası, başbakan ve cumhurbaşkanı imzası. 25 bakandan biri ben miyim? Benim. Ben imza atmayınca olmuyordu yani. Ve yapmadım. Ben ayrıldıktan sonra başladı. Çünkü o meslek formasyonundan gelmeyen insanların Onun inceliklerini, diplomasinin inceliklerini böyle yıllarca o işin içinde yoğrularak öğrenmeyen insanların büyükelçi olarak görevlendirilmesi ancak çok istisnai bir şey olmalı, çok istisnai ve objektif kriterlere bağlanmalı. Ben dedim gelin yazalım kriterleri. Mesela nedir? Diyelim ki uluslararası, tamam bizim Dışişleri Bakanlığı olmaz ama bir uluslararası kuruluşlarda diyelim ki Birleşmiş Milletler, işte OECD, Avrupa Konseyi, mesela oralarda en az 10 yıl bürokratlık yapmış mesela. Dil yeterli açısından şu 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 sınavlardan en az şu kadar puan almış mesela. Ya da uluslararası bir başarı ortaya koymuş. Mesela diyelim ki bizim Vatikan Büyükelçimizin profil daha farklı olabilir yani, olabilir. Ya da OECD'ye gönderdiğimiz ki ekonomiyle ilgili bir kuruluştur. Oraya gönderdiğimiz büyükelçinin profili farklı olabilir. Ama dedim önce kriterleri yazalım, kriterlere mutabık kalalım, bunu yayınlayalım. O kriterlere uyanlarla ancak başlayalım. Buna da yanaşmadılar. Çünkü akıllarında bir sürü isim var. Bir an önce niye? Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin bu devletin büyükelçisi değil. Hani şahsımın büyükelçisi. Şey orada yani. Hani. Yani oraya gittiği zaman sadece o değil. Yani benim adıma hareket edecek mi etmeyecek mi? Şimdi şey bu, içerideki duygu bu. Şimdi böyle olunca tabii açıkçası ben korktum o dönemde. Yapmadım. Son güne kadar yani fren Ali ya. <laughs> Biz orada da fren koyduk. Zaten bizim dönemimizde sadece ben kendim için
Çok baskı gördünüz mü? Çok baskı uyguladılar mı size?
tabii ki. Tabii. Ben bakın sadece kendim için değil, benim gibi Allah için çok sayıda arkadaşımız vardı böyle. Bizim sadece yaptıklarımız değil, bir de yanlışları önlememizle de ilgili çok ciddi bir portföy var. Hani kazayı önlersiniz, yanlışı önlersiniz ama onu kimse bilmez. Yani yapmasanız kaza olacak.
Sonuç üretme dışı.
Ama kazayı önlemiş olursunuz, o da duyulmaz hiç yani.
Mısır'da etkisi ne oldu bunun?
Ha, şimdi yavaş yavaş ona geliyorum. Evet. Şimdi ne oldu? Ben ayrıldıktan sonra ideolojik bakış ve başka ülkelerin kendi iç siyasetlerinde taraf olma eğilimi birden artmaya başladı.
Siz 2009'da ayrılmıştınız değil mi Sayın Babacan?
Ben 2009'da ayrıldım, evet. 2009'un Mayıs ayında ayrıldım. Ve
Özür dilerim. O esnada hatırlatmak için söylüyorum. O esnada biz Suriye ile ortak bakanlar kurulu toplantısı yapıyoruz ve mayınları temizlemişiz. Öyle hatırlıyorum.
sınırlar açılmış.
Evet.
Gaziantep'te oturan vatandaşlarımız gidiyor öğlen yemeğini Halep'te yiyor geliyor. Bakın. Hadi öğlen yemeğini ne yapalım? Şurada yakın, hadi Halep'te öğlen yemeği yiyip gelelim. Sınırlar açılmış. Yani düşünün geldiğimiz nokta. Ama ne oldu? Türkiye'nin itibarı zirvedeydi. Ekonomik gücü zirvedeydi. Ve o zirvedeki itibar ve ekonomik güç dar bir ideolojik bakışla ve başka ülkelerin iç siyasetinde malzeme olma, taraf olmada kullanılmaya başlandı.
O ideolojik bakış
Ama
Yani o kadar güçlüyüz ki diyelim ki Suriye'de içeride tarafız.
nedir?
Hatta bizden habersiz yaprak kımıldamaz. Bu bölge bizden sorulur. O bizim oluşturduğumuz ekonomik güç dış siyasette, dış politika tepe tepe kullanıldı. Ve taraf oldu Türkiye. Taraf olduğu taraf yenildiği zaman da o ülkeyi kaybettik. Şimdi Sayın Mübarek, Mısır'ın devlet başkanı değil mi? O otoriter bir lider değil miydi? Sayın Sisi ile Sayın Mübarek'in hani iş başına gelmeleri arasında...
Sayın Sisi diyorsunuz, başınıza iş gelmesin sonra.
Nasıl?
<laughs> Sayın Sisi.
Ha?
Ne diyecek yani Mısır'ın devlet başkanından bahsediyorsun.
Yok, Mısır'ın devlet başkanından bahsediyoruz. Biz hiç korkmayız, bir şey olmaz. Zaten ne oldu? Zalim Sisi'ydi değil mi? Şimdi dostum Sisi olacak yakında. Çok merak etmeyin. Hepsi oluyor. Basamak basamak oraya gidiyorlar. Hızlı olarak gidiyorlar. Şimdi Mısır'da tutulan taraf kaybedince bu sefer ne oldu? Ha, bizim taraf kaybetti. Demek ki yeni gelen bizim düşmanımız. Kodlama bu. Bir de içeride de ne ihtiyacı var? Bir dış düşman ihtiyacı var. Yani şimdi zalim Sisi'den dostum Sisi'ye doğru yürüyor Sayın Erdoğan ama unutmayalım daha yeni 2019 İstanbul seçimlerinde ne diyordu?
Sisi mi?
Heh.
Binali Yıldırım mı? Sisi mi?
Heh. Çok geçti bakın. Yani o kadar şeytanlaştırmış ki kendi zihninde ve topluma da şeytanlaştırmaya çalışıyor. Kimi seçeceksin diyor. Sisi'yi İstanbul Belediye Başkanı seçeceksin diyor. Şimdi ne oldu? O Mısır, o masasına oturmam, eline sıkmak istemiyorum dedi. Mısır gitti Yunanistan'la işbirliği yaptı mı? Kıbrıs Rum kesimiyle işbirliği yaptı mı? İsrail'le işbirliği yaptı mı? Onlarla anlaşma için masaya oturdu mu? Ne oldu? Doğu Akdeniz bize rağmen, Türkiye'ye rağmen paylaşılmaya başlandı. Türkiye masada oturmadığı zaman bize ait olan o munhasır ekonomik bölgeler, yani mavi vatanda deniyor ya işte o denizin dibinde de sınır. Mesela Karadeniz'de bizim deniz dibinde sınır var.
Evet.
Yani Karadeniz'de diyelim ki Romanya'yla, Rusya'yla milimetresine kadar hesap edilmiş durumda. Dolayısıyla doğalgaz bulduğumuzda bizim mi Romanya'nın belli. Çünkü sınır belli ama Akdeniz'de o sınır yok. Ege'de yok. Şimdi Akdeniz'de o sınırların çizilmesi gerekiyor. Ve Akdeniz'de en uzun kıyı şeridi olan ülke hangisi?
Türkiye.
Türkiye. <clears throat> Ama siz herkesle kavga ederseniz, herkesi düşman ilan ederseniz, kimseyle oturup konuşamazsanız işte diğer ülkeler aralarında oturur ve sizin hakkınız olan mavi vatanı elinizden alır. Ondan sonra gidip mecbur olursunuz Sisi'nin ayağına gitmeye. Ekip göndermeye. Oraya işte Dışişleri Bakan Yardımcısı.
Ama iktidar basını diyorlar ki onlar bize mecbur kaldılar.
İyi de Dışişleri Bakanı açıklama yaptı. Kayıtlarda.
Türkiye'nin gücünü fark ettiler, bizi çağırdılar diyorlar.
Mısır Dışişleri Bakanı ne dedi? Türkiye bizim şartlarımızı kabul ederse görüşmeye başlarız dedi. Kim kimi çağırıyor? Niye ayağına gidiyor?
Tam bir anlaşma yok dedi.
Bir dakika, şimdi diplomaside bu çok önemlidir. Kim kimin ayağına gidiyor bakın. Kim kimin ayağına? Mısır heyeti bize mi geldi? Yoksa bizim heyet mi Mısır'a gitti? Bakın ben Dışişleri Bakanlığı yaptım, Avrupa Birliği Bakanlığı yaptım. Bunlar çok önemlidir.
Tam bu
Biz Suriye'de 34 tane şehit verdik.
Evet.
34 şehiti verdikten sonra Moskova'da Putin'in kapısında bekleyen kim? Normalde bu kaza olsa, o şehitler bir kaza sonucu verilse kim kime gelmesi lazımdı? Ya kusura bakmayın hata ettik diye kimin kimi ziyarete gelmesi lazımdı? Şehit veriyoruz, Moskova'ya gidiyoruz ve kapısında bekletiyor. Rus devlet televizyonları da kaç dakika beklediğinin sayacını veriyor. Ülke bu hale düştü ya. Ben üzülüyorum yani. Türkiye böyle muamele yapacak bir ülke değil.
Yani Mısır ise o zaman Mısırlar gelsin, Mısır heyetini davet edin. Deyin ki gelin buraya görüşelim deyin.
Tam bir yanlıştan, hayır, bir yanlıştan dönülüyor.
Niye ayaklarına gidiyorsunuz?
Öyle varsayalım. Yani yanlıştı ve dönüyor. Sakıncası ne bunun?
10 sene niye ülke zaman kaybetti? Niye mesela diğer ülkeler aralarında anlaşma yaptılar.
Madem öyle yanlışı baştan yapmak.
Bizim hakkımız olan uluslararası hukuktan kaynaklanan mavi vatanımızı niye kaptırdılar? Bir kişinin inadı uğruna, ısrarı uğruna ve yanlış yönetmesi uğruna. Böyle kişiselleştirilmiş bir dış ilişki olamaz. Zaten ben diyorum Türkiye'nin dış politikası yok.
Hah, ben de tam o noktada.
Türkiye'nin kişiselleştirilmiş dış ilişkiler seti var, o kadar yani. Başka bir şey yok.
O zaman Amerikan-Türkiye ilişkilerine de girelim mi?
Yani çünkü bir strateji yok, bir politika yok, strateji yok. Hiçbir konuda yani rasyonelite yok.
Liderler diplomasisi oluyor mu bu? Liderler diplomasisi öyle deniyor.
Liderler diplomasisi diye bir şey olmaz ki. Liderler siyasi diyalog yapar. Diplomasiyi diplomatlar yapar. Kimse kusura bakmasın. Liderler diplomasisi ne demek yani? Liderin diplomat geçmişi mi var? Uzmanlık alanı mı? Diplomasiyi diplomatlar yapar. Lider siyasi kararı, nihai siyasi kararı oluşturur.
Ama Trump ve mesela Erdoğan örneğinde ya da Erdoğan ve
Ama altyapıyı,
Putin'le Erdoğan.
Putin örneğinde de bunu yaşadık, gördük.
ama bunu iç siyasete, bunu propaganda aracı olarak kullanıyoruz. Yani koskoca Dışişleri Bakanlıkları hiçbir şey beceremiyor. Ancak işte lider gidiyor ve işi çözüyor. Hangi işi çözüyor? Trump'la hangi konuyu hallettik Allah aşkına? Ne oldu? Al papazı ver papazı diye ısrar ettiler, inat ettiler. Ne oldu? Papaz orada kaldı. Elimizdeki papazı da vermek zorunda kaldılar. Tweet'in attığı yani Trump'ın attığı bir tweet. Trump'ın attığı tweet. Ekonomimizi mahvederim tweet'i. Hemen yelkenler indi ve papaz teslim edildi yani. Bu mu liderler diplomasisi, bu mu? Siz S-400'lere 2,5 milyar dolar verin. Kapağını araladınız diye yaptırımları yiyin. Ondan sonra geri kapağını kapatmak zorunda kalın değil mi? Şimdi S-400'ler kapağı kapalı duruyor. Kullanabiliyor muyuz? Hayır. 2,5 milyar doları da yaktılar, çöpe attılar. F-35 çok stratejik bir projeydi. Türkiye 4 ana ülkeden biriydi. Benim Dışişleri Bakanlığı döneminden itibaren gelişen bir proje o. Bizim Ostim'de sanayicilerimiz F-35 parçası üretiyordu bakın. Dünyanın en gelişmiş savaş uçağını Ostim'de, Ankara Ostim'de sanayicilerimiz parça üretiyordu. Ne oldu? F-35 projesi F-35 projesinden kovulduk ya.
12 milyar dolar deniyor onun içinde.
Resmen attılar. Parasını verdiğimiz, tapusunu aldığımız, tescil belgesini aldığımız uçağı vermediler bize. Bu mu liderler diplomasisi?
Peki şimdi ne olacak?
Trump o dönemde Trump yok muydu Amerika'da? Ne oldu? Niye liderler diplomasisi F-35'leri alamadı? Niye liderler diplomasisi sonucunda Türkiye'ye yaptırıma uğradı? Milyarlarca doları kaybettik. F-35'i kullanamıyoruz. S-400'lerin kutusu kapalı duruyor. Yani bu mu liderler diplomasisi? Yani sonuca baktığımızda tam bir felaket, tam bir hezimet.
Deva geliyor.